Terim'in basın toplantısıyla birlikteyiz. Sorularınızla başlayabiliriz. Buyurun. Ali Naci Küçük, buyurun.
Hocam, galibiyeti sormak isterdim öncelikle ama 34 yıllık teknik adamlık kariyerinizde belki de ikincisi yaşanıyor. Sayısız başarı, iyi şampiyonluk, hatıralar, anılar az değil. Ama şunu ilk kez gördüğümüz herhalde. Herkes merak ediyor. Geçmiş yıllarda da bir Melo Vieira o bölümü çok iyi yönetip şampiyon olmuş demiştiniz. Düşünceleriniz neler olur?
İyi geceler herkese. Tabii ben de üzgünüm maçın önüne geçtiği için açıkçası. Ligin ilk maçı, başka şeyler konuşmak isterdik biz de. Evet haklısınız. Futbol hayatımızda, antrenörlük hayatımızda birçok şey gördük ama demek ki her şeyi gördüm demeyeceksin. Görmediğimiz şeyler de bazen karşımıza çıkıyor. Şimdi biz futbolcular, biz hocalar, biz yöneticiler zaman zaman yükseliriz. Soyunma odasında, hatta maç oynanırken birbirimizle münakaşa ederiz. Hatta neredeyse yumruklaşmaya varan bir durum olur ama sabah her şey biter veyahut yarım saat sonra her şey biter, öpüşürüz. Bu öyle bir hadise değil tabii. Maalesef zaman zaman bunlarla da karşılaşıyoruz. Yani 11'e 10 oynuyorsunuz, 3 gün sonra bir seyahat yapıp tekrar deplasmana gidip gruba kalmanın ilk maçını zor şartlarında oynayacaksınız. Yorgunluğunuza mı yanarsınız? Belki de çok açık farklı galip gelip lider dönecektik. Ona mı yanarsınız? İki tane iyi oyuncumuzun sahanın içerisinde kavgasına mı yanarsınız? Veyahut bir sürü buna benzer şey. Şimdi burada astım, kestim, attım demek çok kolay. İşin en kolay yanı bu. Mesele yönetebilmek. İdare etmemek ama. Yönetmek, yönetebilmek. Başkanımız, yönetimimiz ve biz teknik heyeti olarak gereken neyse yapacağımızdan herkes emin. Çünkü daha evvelde biz bu hadiseleri yaşadık. Futbolda bunlar maalesef oluyor. Olmaya da devam edecek. Tabii bir yandan Kayıplar bir yandan işte fiziki yorgunlukta bindiği zaman bazen böyle adrenalin çok fazla yüklenip biraz ters işler oluyor. Ama merak ettiğimi soracağım. Yani onu oraya iten sebebi anlamış değilim açıkçası. Yani ne yaptı ki bu kadar hiddetlendi? Şimdi genç Kerem, tabii Kerem bizim kıymetlimiz, hepimizin kıymetlisi. Marcao bizim kıymetli bir oyuncumuz. Öyle bir oyuncu da değil, öyle bir karakteri de yok. Yani gereken neyse belki biraz konu. Yani takımda bazı infialler olabilir. Onları da nötr etmek zorundayız. Ama bu konuyu eşeleyen, bu konuyu deşeleyen, bu konuyu gündeme getirmeye çalışan veya buradan başka şeyler hesap olursa öyle bir niyetimiz yok bizim tabii. Ama dediğim gibi oturacağız, konuşacağız. Bir nefes alacağız. Bir rahatlamayı bekleyeceğiz sabaha kadar. Hepimiz akil insanlarız. Fevri hareket edemeyiz. Nasıl bir karar vereceğimizi yakında göreceksiniz. Bu dediğim gibi onu astım, bunu kestim, bunu attım değil ama Kerem'in de hakkını, hukukunu, onun gençliğini de koruyarak, Marcao'ya da söz hakkı vererek.
İsim ve kuruluş rica ederim. Buyurun.
Kaya Temel Birleşik Postası. Hocam Alex ve Okan.
Neresi?
Kaya Temel Dil İş Postası Gazetesi. Okan ve Alex'in ilk maçları. Okan'ın Galatasaray'a karşı ilk maçı, Alex'in de Galatasaray'da oynadığı ilk maç. Bu futbolcuların performansını nasıl değerlendirirsiniz, nasıl buldunuz? Bunu öğrenmek istiyorum.
Okan'ı verme sebebimiz açıkçası oynasın, daha fazla maç oynasın diye. Yoksa geçen sene en az gol yiyen kaleci. Galatasaray geçen sene en az gol yiyen takım olarak kapattıysa özellikle Muslera'nın olmadığı dönemde Okan'ın başarılı kaleciliğiyle de ilgiliydi. O yüzden bize zaten iyi oynasın ki bize dönsün diye verdik. Tecrübe edinsin. Az maç oynayacağı için biz de burada daha fazla oynayacak. Onun için Okan adına çok sevindim. Bugünkü performansına da tebrik ediyorum performansını. Hep böyle olsun inşallah. Alex iyi bir oyuncu zaten her haliyle.
İkinci penaltıyı onun atmasını istedim ben. Çünkü esasında iyi penaltı atıyor ama Diagne ilk golü attığı için ona, golcülere bazen bu toleransı tanıyoruz. Ama bu sefer ısrar etmedim onda. Patrick ben atabilirim mi? Hayır dedik. Daha önce atsın diye şeye söylemiştim Alex'e. Daha iyi oynayacak. İlk defa bir arada oynayan bir takım içerisinde Alex. Ama bizim özellikle orta saha hücum bağlantısında bizim için çok önemli bir oyuncu. Daha çok iyi işler yapacak inşallah.
Sezgin gelmez.
Sezgin Gelmez, Beyaz TV. Hocam biraz önce konuşmanızdan cımbızla alacağım bir sözünüzü, belki de liderlik gelecekti dediniz. Geçen sezon iki golle kaçan bir şampiyonluk vardı. Daha ilk haftadan futbolcularınıza bunu aşılıyor musunuz? Bunun siz bilincindesiniz, mutlaka bilincindesiniz. Bu muydu hedefiniz? Atabildiğiniz kadar her maçta gol atmak.
Bu? Evet. Başka?
Hocam bir de
Bir tek soru sormazsın sen çünkü.
Tek soru sormaz Sezgin.
Ben teki halledeyim de sonra bakalım. Sezgincim. Muhakkak ki atılan her golün, yenilen her golün önemi vardır. Alınan her puanın, kaybedilen her puanın önemi vardır. Biz hayatımızda bunlarla ilgili o kadar sırat köprüleri geçtik ki 2016'da bir golle gidemedik. Geçen sene iki golle kaybettik. Daha evvel gruplardan yediğimiz attığımız gollerle bir sürü sıralamalar değişti. Dolayısıyla oyuncularıma benim hep söylediğim şey şudur. Meslektaşınızı küçük düşürmeden ayıbı yok. Kimler sizi yakalarsa istediği kadar atmak ister. O zaman siz de elinize geçen fırsatları gayri ciddi olarak harcayamazsınız. Bunun dediğim gibi meslektaşınızı hiçbir zaman üzmeden, yani onu aşağılamadan her türlü oyunu iyi oynayarak, gol atarak 3 puan almak başka bir şey.